Hepinize selam arkadaşlar. Bugün labubumuzu yerdeki mamaları yiyerek büyütüyoruz. Arkadaşlar videoda beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Ben birazcık oynadım. Daha tebinde oynuyordum. Ama ses kaydını açmadığım için maalesef oralar sessiz olarak oldu. İsterseniz oraları hızlandırmış olarak videoya koyabilirim. Bilmiyorum yapsam mı yapmasam mı ama neyse. Şimdi bunları yiyelim. Gel buraya. Sen de gel buraya. Gel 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 gel, kaçma bizden. Gel. Seni yiyeceğiz. Hız 2x çok güzel olur aslında. Bak bu bizden hızlı ha. Bunu yememiz lazım. Yoksa bu bize sıkıntı yaratacak. Bunun başını ezeceğiz küçükken. Çünkü bu büyüdükçe bizi yemeye çalışacak. Zaten bizi yemişti birkaç kere. Gel. Hadi oğlum. Lan hadi. Hadi ye artık şunu. Hadi lütfen. Hayır. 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 Hadi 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 hadi. Yedik hadi. Hadi yedik. Lan ye. Oğlum ye. Heh, sonunda ya. Sonunda valla. 280 oldu o da. Şimdi 280 orada var. Şuradan ne geldi bize bedava hediye? 2000, 14.000 geldi. Oha. 14.000 güç geldi. Aldık, teşekkür ettik. 80.000 oldu gücümüz. Oha 800.000 var. Oo 800.000 çok sıkıntı yaratır bize. Olsun, sıkıntı yok. Burada da 3000 var. Bir tane de çark var. Çark alalım bari. Bakalım döndürelim, güzel bir şey verecek mi bize? Tamam, önü arkamızdan da gelen yok. 100.000'e yaklaştık. Gel sen köşeye sıkış, seni yiyelim hemen. Ya daha tepe bu kadar şey değildi. Aha, sakın oyundan çıkma. Tamam, 100.000 olduk. Güzel. Döndür yapalım. Güzel bir güç gelirse buradan çok güzel olur bize. Ne geldi? Ah be. Oh keşke bu gelseydi ya. 2000 geldi ya. O hiçbir işimize yaramaz ki 2000. Neyse sıkıntı yok. Ya bu da 1 milyon olmuş. 800 binin daha yeni ne ara 1 milyon oldun. Şimdi bu bize, bak bize geliyor bize. Bu kesin bize geliyor. Şuradan toplayalım memalarımızı. Bak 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 nasıl da bizi kesiyor bakayım. Vallahi bakalım aynen bize gelecek. O nasıl da yiyor, çok da hızlı. Hayır ya. Of, öldürecek bizi. Neyse bu kalsın burada da. Hız 2x kaç Robux'muş? Lan Robux'umuz da yok ki hiç ya. Nasıl koşuyor baksana da şuna. Hayvan. Aha, aha döndü bizden. Vallahi döndü bizden. Hemen kaçalım bundan. Ya böyle işte birinci olunca çok kötü oluyor ya. Herkes yemeye çalışıyorlar. Gerçi biz aynısını yapacağız da. Bir de hız almış ya. Hız almış bir de ya. Ya git uzak dur bizden. Uzak pislik. Uzak dur bizden. Bak nasıl geliyor. Bak git oraya, git oraya. Oraya git oraya. Hadi bakalım bir şöyle bir şey deneyeceğiz. Yemesin bizi diye. Hayır. O ya çok hızlısın ya. Hayır lütfen yeme bizi ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Yedi ya. Yedi ya. Yedi ya. Çok hızlı ya. Ya shift'e bassak koşamıyoruz mu? Koşamıyoruz da ya. O çok hızlı. Hayır. Bırak bizi, uzak dur bizden. Seni pislik hain. Oğlum yardım edecek kimse de yok ki bunu yiyecek ya. En güçlüsü bu. Çok da yavaş gidiyor karakterimiz. Lütfen yeme bizi. Ama yiyecek mecbur arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çünkü bu 2x hız almış. Bu hain, bu hain. Keşke bunu öldürebilsek, böyle çok güzel olacak da. Neyse. Haydi bakalım. Yavaş da bir daha toplayacağız artık. Birinciliğe doğru. Yürü git. 50.000 gücüm var. Hiçbir şeyin yok. Sen bizi yemezsin. Şimdi yiyeceğim seni büyüyüp ama bunu yemeyiz arkadaşlar. Hızlı çünkü bu. Hızlı olmasa yeriz aslında. Sıkıntı olmaz ama maalesef çok hızlı bu ya. Of, nasıl yiyeceğiz bunu ya? Neyse bakalım 700.000 oldu. Bak hemen hemen yükseldik. Puanımızı yükselttik. Şimdi gel bakalım seni hafiften bir indirelim. Kankis. Gel. Gel oğlum gel. Korkma. Gel lan bir. Ya bak çakallara bak nasıl kaçıyor. Gel kankam seni yiyeyim bari. Şimdi seni yiyeceğim, sonra seni yiyeceğim, sonra ötekini yiyeceğim. Hadi gel gel. 800.000 mi? Ya sen nasıl 800.000 oldun ya? Bak oyundan çıkacak çakal. Çıkmadan yiyeyim seni de aklın başına gelsin. Arkadaşlar böyle olunca oyundan çıkınca bunlar şey olamıyorsun. Nasıl denir ona? Bir dakika. Şunu yiyeyim söyleyeceğim hemen. Bak bak çakala bak niye gidiyor? Gel buraya. Bizi 20 binliğe sürüklüyorsun. Ben yer miyim bunu? Bunu alıp 20 binliği de yiyeceğiz. Gel. Oh tamam. Şimdi ya bak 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 nasıl kovalıyor bizi. 10 binliği yiyelim bari. 10 binlik ona gitme, bize gel. Biz kalacağım biraz. 1 milyonluk onu yesin. Tamam siz yiyin birbirinizi.
<laughs> Oha nasıl da geliyor Allah'ım yarabbim. 10 bin yesek bize iş yapacak ya, güzel olacak. Biraz büyüyebilsek. Şimdi gel buraya, evet seni yiyeceğiz şimdi. Şimdi seni yiyeceğiz, gel. Gel buraya, gel gel gel, kaçma. Gel kaçma buraya, gel. Gel hadi. Hadi gel hadi. Hadi gel. 3000 20 bin, iyi iyi. Daha var, bizim de ödülümüz var. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Evet. Nom nom nom, 40 bin olduk, güzel. Üçüncü sıraya geçtik yine. Ya birinci sıradaki çok güçlü ama 2 milyon puanı var. Nasıl yiyeceğiz onu ya? Ne oldu? Ne oldu? Onu aldın da ne oldu? Ya oğlum kaçamazsın bizden. Çakal bekletiyor, tıklaya tıklaya geliyor. Biz yer miyiz böyle şeyleri? Yemeyiz. Biz böyle şeyleri yemeyiz ama siz yeriz. <laughs> Hadi gel oğlum. Gel buraya gel. Kaçma. Kaçma lan. Yiyeceğim seni, gel. Ya bunu peşimize çarpacak ya. Çakal ya. Neyse git onu ye, tamam hadi. Git onu ye. Selam gençler, ne haber? Biraz karnımızı doyuralım. Gel bakalım sen de. Gel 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 gel. Nuski gel. Nuski gel oğlum, nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Oo 80 bin oldu. Bizim kaç binimiz var? 5 binimiz var. Biz bunu yiyemeyiz bu arada ya. Neyse. Fark etmedi Allah'tan. Fark etseydi <laughs> kaçmazdı bizden. Böyle şurada karnımızı doyuralım biraz. 7 bin. Aa bunu yiyebilir miyiz acaba? Ne olsa çok güzel olur. Hadi oğlum hadi. Bak D'ye gidiyor. Bak çakal. Nereye gideceksin? Gel buraya gel. Kaçamazsın oğlum, ben de yiyeceğim seni. Onlar beni nasıl yiyorsa ben de seni yiyeceğim. Gel. Labubu. Labubu yedik. Oh 79 bin. Oha birinci oldu. Artık onu yiyebiliriz. Diğer oyundan çıktı. Çok güzel. Şimdi bunu güzelce yersek tamam, oyun bizimdir. Çok bunu kastırmadan hemen almamız lazım. 5000 para. Bak bu bize doğru oynayacak. Demek çünkü 20 bini bizim almamız lazım. Ki onu yiyebilirim. Gel bakalım, seni yemedik değil mi? 30 bin. Hadi oğlum gel bana. Bana gel bana. Çok riskli olacak ama. 80 bin. Hadi oğlum. Hayır kaçma. Çakal. Ya of niye oraya kaçıyorsun? Neyse gel seni yerim. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. <laughs> Gel gel. Gel gel kaçma gel. Gel oğlum gel, kaçamayacaksın zaten gel. Oh tamam. 130 bin oldu. Bak ya ona yedirdi kendini. Bizim bundan hızlıca koşmamız lazım. Kaç binimiz var? 89 bin. Kaç yapıyor? 5000 yapıyor. 10 bin yaptı. 105 bin. 30 bin kaldı. Hayır. Aa, ulan var ya şu soldakini alsak alacağız aslında. Ama gitti. Hayır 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 alma onu. Neyse biz bunları yiyelim. Bu bizden uzak dursun da. 3 dakika boyunca idare edemeyiz ki ya. Of. Hadi lavuğu lütfen bana gel lütfen. Lütfen bana gel. Hadi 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 lavuğu yiyeceğim seni. 107 bin ama yine de kazanamıyoruz. Şöyle hemen bir arkaya doğru. Evet hızlıca manevra yaptık. Lütfen yemesin. Hadi artık hadi. Şu aha Xavier Xavier gel buraya gel Xavier Xavier. Hadi oğlum hadi. Şimdi seni yiyeceğiz hadi. Hadi tam böyle tam böyle tutturursak biz de. Hadi hadi. Kaçma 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 gel buraya gel. Gel buraya gel, yiyeceğim seni gel. Gel yiyeyim şunu yiyeceğim sonra hadi. Çok da büyüyor hadi. Beni bir tek sen kurtarabilirsin. Kaç bin yapıyor? 20 bin daha ekle o 110 bine 136 bin yapıyor. Tam 3000 puanla yiyebilirim onu. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Vallahi yiyeceğiz. Vallahi yiyeceğiz. Ne oldu? Gel buraya şimdi gel. Gel şimdi buraya gel. Ne oldu? Birinci benim gel. Ne oldu? Sen öyle oynuyordun. Hı? Hı? Kal seni. Gel buraya gel. Ne oldu oğlum ne oldu? Öyle kolay mı sandın bu oyunları sen? Hadi. <laughs> Ya böyle birinci oluruz. İşte evet birinciyiz oley be. Oley be birincimiz olduk. Ya ben dedim size bu oyunda ben birinci olurum diye değil mi? Dedim dedim. Şimdi 20 bin var 50 bin var. Bunlar kalsın Nuski yiyelim biz. Bunları ellemeyelim hiç. Nuski gel buraya. Bunlar büyüsün bize daha çok şey getirsinler. 200 bindeyiz biz tamam. Şimdi biz bunu yiyeceğiz evet bizim hedefimiz bu. Biz hep ikinci yiyeceğiz. Çünkü diğerlerini yersek onlar büyüyemez. Bunlar büyüsün ki daha fazla büyüyelim hep. En güçlü biz olalım. Zaten orada 4000 kişi. 4 kat fark var. Fark var. Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Gel.
Hadi lan hadi ye. Oh, oh güzel oldu. Tamam birazcık şimdi takılabiliriz. Gelişmiş bölgeye 1 milyon güç gerekli diyor. Keşke 1 milyon gücüm olsa da orada yiyebilsem ya yemeği çok güzel olur. Hadi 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 gel buraya. Labubu labubu gel buraya labubu. Labubu seni yiyeceğim ya. Onu da yemiş olacağım. Hop seni de yedik güzel. Kim o? Zak var. Siyuk var. Böyle şunu mu yesek? Yok bunu yemek daha mantıklı gibi. O tek başına takılıyor zaten. Onu her türlü yeriz. Gel buraya gel. Gel buraya kaçamazsın bizden gel. Bak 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 çakala bak nereye gidiyor. Gel buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Yiyeceğim seni işte. Kaçamazsın benden. Gel gel gel. Aha, onu yesen de kaçamazsın benden. Kanki. Kanka. Gel buraya. Oo ikinizi de yiyeceğim. Çok güzel oldu. Oh. Mideye höp diye indirdik onu. Çok güzel tatlı tatlı güzel oldu. Şunu da alalım böyle. Gitgide alsın gücümüz bizim de. 400 bin olduk. Oo gücümüz 400 bin oldu. Hadi. Hadi hadi hadi. Kim var şimdi? İkinci sırada Zak var. Zak'ı da bulsa. Oh gel buraya gel. Hop. Seni yemeyeceğim gel. Seni yiyeceğim. Ya da Zak'ı mı yesek? Neyse Memo'ya doğru gidelim. Zaten Memo bizi Zak'a götürüyor. Gel bakayım Mimo. Mimet gel buraya. Oh Mimet'i de yedik. Sırada Zak var. Zak'cığım gel bakalım kankacığım. Gel gel. Hop ne haber? Böyle biraz onun aklıyla oynayalım sonra yiyelim onu. <laughs> Oyun oynadık seninle Zak. Güzel. Zak'ı gömdük mideye. Zak'ı da yedik. Lavabolar da yiyor. Şimdi kim var? Nuski var. Nuski'ye doğru gidelim. Gel bakalım Nuski. Gel bakalım Nuski. Ödül hazır ne diyor? 2x tane çevirme var diyor. Bunu da alalım. Dursun kenarda. Gel bakalım kanks. Gel bakalım. Seni de ham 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 yapacağız. Gel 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 gel. Gel oğlum Nuski gel gel gel. Aha. Hediye nerede? Hediye gideceğiz şimdi buradan. Hemen bunu yiyip hediye gitmemiz lazım. Hadi gel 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 gel. Hop. Hadi hadi bunu yemezsek çok sıkıntı yaratacak bize. Hadi oğlum. Bunun çünkü hızı var. Baksanıza nasıl hızlı koşuyor. O yüzden bunu yememiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra hediye gideceğiz. Hadi. Hadi. Oh tamam. Şimdi kaçalım oradan. Ben geliyorum en büyüğünüz. Eğer bunu alırsanız size yemek zorunda kalırım. Bunu sakın almayın o yüzden. Hayır. Aha ben kazandım. Şimdi bunu almaya çalışanları yiyeceğim. Oh 200 bin güç daha geldi. Çok güzel. Zaten güçlüydük. Çok güçlü olduk şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Sen kimsin benim hediyemi yemeye çalışıyorsun lan? Oh evet. Devasa hayvan gibi olduk. Biz hayvanız şu an. Onlar oynasınlar. Biz de şunları toplayalım güzelinden. Oh ham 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 yaptık midemize indirdik her şeyi ya. Çok güzel büyüdük. Birinci biziz arkadaşlar. Çünkü biz bu oyunu çok güzel oynuyoruz ondan. Şöyle bir gelelim şurada duralım. Oh midemizi hüpletelim. Hadi gel bakalım var mı gelecek başka? Seok gelecek mi? Ha? Ha, yok ben seni yemeyeceğim kıyamadım. Duydum hadi hadi kıyamadım. Böyle bakalım ne var bize. Şunu alalım. Bu çok güzel duruyor. Nasıl yiyeceğiz bunu? Aa tak yapacağız. Evet siyah olduk. Evet böyle. Oo daha iyi. Burası VIP, burası gelişmiş. Ne diyor? Behind you Birinci ha, aramızdaki mesafe. Tabii canım, onlar geçemez biz artık. Kim var? Labubu var birincide. Labubu bize geçemez ya. İstese de geçemez artık çünkü biz devasa büyüdük. Devasa kocamanız biz. Evet. Ya arkadaşlar yani zaten birinci de olduk. Bu oyunda da artık böyle birbirimizi yiyeceğimize oyunu bitirelim bence. Çünkü birinci olduk zaten, yeterince iyi oynadık. O zaman arkadaşlar şöyle diyoruz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.